Abi dedim bak sandık motor takıntın varsa beni arama. Gönderdik bilmem ne falan filan. Sonra oldu ben kötü oldum. Çekim yazıldı ya. Çekim yazıldı ya. Kim o?
Eyüp abi.
Ver bakayım. Eyüp abi. Alo. Efendim abi. Eyüp abi hayırdır ya, bu ne öfke bu ne sinir ya. Tamam abi araban hazır ya. Kaç para kapora yolladın abi? 10 bin lira mı yolladın? Abi araban. Bir dakika abi. Clio nerede bizim? Sattık mı onu? Kime sattık oğlum? Adamdan kapora aldık ya. Alo. Abi abicim bak şöyle sakin ol bir dakika ben sana anlatayım. Şimdi senin araba hazırdı. Ben gönderecektim senin arabayı. Abi 2 ay oldu tamam da abicim bir dakika dinler misin beni? Arabada ekspertize sokunca yeni bir şey çıkmış da virüs tespit. Arabada virüs çıktı abi. Abi arka orta koltukta mutant virüs tespit ettiler. Abi inan Allah'a bak. Ben sana şöyle söyleyeyim şimdi bu ben kaporanı da geri yollayacaktım. Benim banka hesaplarında bloka var. Bir iki sıkıntı var. Dedim parayı geri yollayayım falan. Sonra göndereyim dedim. Hani parayı geri bankadan atamıyoruz. Abi pandemi süreci, yeni normaller, kapanma, kısıtlamalar, sokağa çıkma yasağı, tam kapanma, kademeli açılma falan derken senin para bende abi. Bugün yarın getiririm abi. Sen ofiste misin abi? Abi sakin ol ya, param bizde ya, gözünü seveyim. Bende kimin parası kalmış abi? Senin kaldı tamam da onu halledeceğiz işte, onu söylüyorum abi. Ben neden bahsediyorum sana şu anda? Tamam abicim, pazartesi sabahı sende paran inşallah Allah'ın izniyle. Tamam abim benim. Tamam abi. Araba bir istiyorsan bakayım, para bende dursun, araba bakayım yeni. Ha parayı istiyorsun. Tamam tamam abim benim. Tamam abim. Tamam abim. Sağ ol sağ ol abi, sağ ol sağ ol abi. Abi Eyüp abi çevreli bir adam. Başımıza iş almayalım. Arabaların üstüne 5'er bin lira koyun. Bugün onları eritip adamın parasını çıkartalım biz. Sıkıntı olacak yoksa. Onu diyordum, o Honda işte. Sandık motor yemiş. Verdik aldık bilmem. Çekten başım büyük ağrıdı bu abi. Çok büyük ağrıdı yani. Sen ne yaptın? Neye baktın? Hyundai'ye baktın mı, gri Hyundai'ye? Basık böyle bak. Tam sen git bak bakayım ona bir. Hyundai'yi gösterin bakayım abiye.